Arkadaşlar, hayırlı günler.
Arkadaşlar.
Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bizler iyiyiz Allah'a şükür.
Telefonu da bak.
Bugün misafirimiz var. Annemin dayısının kızı geldi. Yemekler hazırladık arkadaşlar. Şimdi masayı hazırlıyoruz. Yaptığım yemekleri göstereyim dedim size. Salata yaptım arkadaşlar. Semizli, biberli, domates. Yaprak sarmam var.
Ya şuna bak.
Tarhana çorba pişirdim. Pilavım var sade.
Artık eteğine geldi amına.
Şehriyesiz. Et yemeği var arkadaşlar. Şimdi onları götüreceğim arkaya. Hep beraber oturup yemek yiyeceğiz. Salat yanlış koydum. Salatalarımızı koyuyorum. Bu arada Yıldırım bize bugün çok kaynıyor.
Bir diyorsun. Ya herkes duydu
Şimdi salataları koyuyorum.
Ne diyor? Köyde var yasaklar.
Salatalarımızı. Şöyle organik domateslerimiz.
Bir de like baya katmayacağım size. Ya ne vuruyor?
Semizotumuz. Maydanoz da koydum ben bunu arkadaşlar.
Bir çakın.
Biz öyle çok seviyoruz.
Lan buradan.
Şu şekilde. Pilavımız oldu. Altını kapattım.
Pilleri çıkardım, pilleri çıkardım, çıkardım, çıkardım.
Dolmamız. Çorbamız da pişti arkadaşlar. Yaprak sarmamızı koyacağım şimdi. Onu da göstereyim. Şöyle elimle koyacağım. Ellerim temiz bu arada.
Gidiyorum ben.
Şöyle bir.
Şimdi boşu boşuna video çekiyorum.
Sizler neler yaptınız arkadaşlar? Nasılsınız? Bugün burada sabahtan yağmur yağdı. Biraz ortalık serinledi Allah'a şükür. Çok sıcak vardı. Biraz sıcağın şeyi geçti. Annem arkada oturuyor arkadaşıyla, dayısının kızıyla. Masayı hazırladık. Yemeklerimiz pişti. Terasımızda hep beraber yiyeceğiz afiyetle inşallah. Yapraklarımız bu senenin yaprağı çok güzel oldu. Şöyle bir yakından da göstereyim size. Bu şekilde. Şunu da koyalım. Yıldırım da seviyor ama da ayrı veririz. Bugün oturma yapıyoruz arkadaşlar. Oo, çok sıcak. Şöyle oldu. Şimdi yemeklerimi arka tarafa getireceğim. Orada servis yapacağız arkadaşlar. Terasımızda. Tabaklarımı hazırladım. Ekmekleri getirdi annem. Yeter. Şunu da göstereyim. Fasulye turşusu yaptık arkadaşlar. Onu da göstereyim fasulyelerimizden. Şimdi yemeklerimizi getiriyorum ben arkaya. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ya ya.
Başa bela oldu.
Başına bela.
Tam olmuyordu.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Gel
Misafirimiz var arkadaşlar.
misafir.
Misafirim dayımın düşecek
Ay düşecek şu an.
Ya nereye vuruyorsun ya?
zaten. Dayımın kızı gelmiş.
Ayağına sinek kondu şu an.
Ey geleceğim Yıldırım köpekler.
Hep beraber
Ya nereye? Ya ya!
oturacağız arkadaşlar.
Ya tamam ya!
Size geliyor oturma da. Diyorlar.
Öyle işte. Sen de nasılsınız? İyi misiniz? Merhabalar arkadaşlar.
Allah utanmıyor.
Selamünaleyküm.
Ben utanmıyor şey boş ver. Ben kendi konuşmaya başladım.
Ay şunları çekme hadi.
Çok barda uyandırdık sekizde. Ben verdim zaten çaydanlık ya.
Ha, açılmış o.
Fatma abla bırak hadi yemekler koyacağım.
Hadi bakalım.
Beraber yeriz ya.
Hadi buyurun bakalım. Yemeklerimizi hazırladık arkadaşlar. Yemek yiyeceğiz. Annemin dayısının kızı misafire geldi.
Sevdiğimiz ablamız.
Hadi çekilsene.
İşte.
De de de.
Hadi buyur.
Ya sen de salak. Çekil şuradan.
Ne var?
Kaşığı ver Fatma.
Ne var?
Çekil, bir şey görünmüyor senden. Çekil.
Ekmekleri oldu.
Salak oradan salak.
Fasulye ben turşu yaptım değil mi?
Hı hı. İyi o zaman.
Git hadi video. Gerizekalı.
Sıcakta en güzel o gidiyor. Yıldırım alıp gidiyor.
Ya. Ne oldu? Ben de diyeceğim.
Dolma yiyeceğiz güzel.
Yapamadım onu ben. Biberle karıştı.
Biberle yaptık, o bitti, şimdi böyle yaptık.
Biber yaptım da böyle fasulye yapmadım hala. Turşuya şey dedim ben iyi diye. Hatice ablam bulmuş da bayrama turşu.
Gel kızım. Ne gitmiştir o?
Hadi bakalım.
Ha, eski Yıldırım'ı ziyareti.
Şuraya otur bakalım.
Anneme ben de aklıma gelmiş.
Oturdum.
Anne turşu kur sen.
Gittiniz mi üçüncü günü?
Gittik.
Ha.
Hmm.
Şuraya ben dolma getirdim. Nereye koydum?
Ben Sefer'in arkadaşım.
Bizden doğru gittik.
Yıldırım dolması nereye koydum ben? Ha şurada.
Üçüncü günü Zekeriya abimleri de çağırdım.
Ha, resimlerini gördüm.
Abimler de geldiler.
Şuraya gel tam beri.
Oraya mı?
Bizim oraya kahvaltıya.
Of, çanta var burada.
Ha, gördüm resimleri.
Ondan sonra kahvaltı ettik. Onun masadan tam kalkıyorduk artık.
Nereye?
Bittiydim de.
Fatma mı?
Keyif yapıyorduk, onu, muhabbet ediyorduk masa başına. Ondan sonra sevdiler geldiler. Eltisi, uşaklarına, kocalarına.
Oraya. Ha, ne diyormuş?
Bize bize.
Ha, buraya.
Hı hı. Ondan sonra onlar gitmeden Emre geldi. Beyre'nin yengenin şey Dursun abi geldiler.
Oh,
İyice
Ondan sonra
bayağı bayramın olmuş.
kalabalıklaşmış.
Zekeriya da şey Mesra abi çağırdı. Gitmeden bize geldi. Mesra abla gitti.
Hmm.
Ben dedim eve gitmeden bize geldi Zekeriya dedim.
Mesela çalışkanlar mı?
Emre geldi dedim ben. Şey diyor.
Çakıcı.
Git ekmek kemiriyorsun ya.
Teyzesinin kızı. Halasının kızına da gelseymiş.
Hmm.
Çağırmadan olmaz değil mi?
Beni
Kim?
Benim de çağırmam lazımdı Zekeriya'yı.
çekme.
İşte ona o, oraya gitmeyecektim. Biz oturacaktık da. Şimdi gelmişken gidelim abi zamanımız yok dediler. Yarın toplama yaparız falan dediler.
Hmm.
Ertesi günde yola çıkacaklar.
Kıskanıysa o teyze kızı ben halı kızıyım ya.
Neyi toplaması?
Hemen ben kıskançıyım ya, fesatın ya.
<laughs>
Fesat değil, kıskançın yani, ben kıskanıyorum.
Neyi toplaması Fatma abi?
Şey şimdi yani öteberi topluyorlar.
El açıkladım.
Yarın mesela yola çıkacaklar ya bizim fasulyesiydi, biberi isteyin, şunusunu bunusunu.
Ha, eşyalarını topluyorlar. Ha. Bahçeden.
Çabuk olan baktım yani.
Hadi ya aç kaldım.
Allah hayır getirsin bu videoyu.
Versene.
Niçin?
Veriyor.
Hayır diye açıkladım.
Kola istiyorum. Kola istiyorum. Kola.
Öyle işte.
Ben vereceğim. Sıcak.
Zaman olmadı. Şükrü ablam da de, onlar da dayı kızı da ben değil miyim diye bana için gelmediler onlar da.
Ha.
Herkes
Nermin,
Vallahi bak ben bile kıskandım duyuyor şimdi.
geldi.
ha, Nermin ablama gideceğim işte.
Ha. O da amca kızı.
Nermin ablam da geri dönmemiş. E, duymamış herhalde. Telefon tutuk tutuk yapıyormuş onu da.
Ha.
Nermin ablam telefonunda. Ondan sonra dönmüş ama onlar da Amasra'ya gitmişler oradan böyle bulamayınca.
Ya.
Ha.
Hmm, Zekeriya'lardan.
İkizler büyümüş, anneannem bunlar.
Hı hı.
Maşallah.
Öyle ya.
Büyütme. Şey, siz o zaman yoktunuz.
Biz arkadan geldik.
Sonradan geldim.
Ha, şey
Biz annemle dedik, annemden sonra geçtik işte.
E nasıl gördün?
hı. Hı?
Biz de orada araba beklediler.
Sen bakın.
Zekeriya Fatma ablamı bırakmaya gitti.
Ha, doğru bizi bırakmaya geldiler.
Ha.
Cengiz falan geldiydi de.
Hı? Aha Cengiz falan.
Hı, artık artık.
Biz de orada otururken geldi Zekeriya.
Sen çorbanı içeyim mi?
Hani bak çorbayı nasıl etine koyuyor.
Bilmiyorum. Yok yok. Ha.
Ettim bunu.
Bilmem.
Çok koymuşuz çorbayı.
Öyle şey bilmem. Olsun.
Abla, şu kola bozmuşum.
Hı. Bu da bozuk değil.
Bir şey olmuyor.
Soğuk olmadığı için öyle.
Değil mi?
Sıcak.
Soğuk dokunur ama.
Evet. Bu da dolmadan dolmayı
Ondan alayım alayım buraya kadar.
Hep ondan mı ki?
Bilmem ki.
Neydi Fatma bak.
Böyle olacak şey değil de.
Adam korktu ya. Şunu alsana şapşal yapalım.
Fatma abla diyor. Fatma abla.
Sen gelsene sen. Babanı çeker.
Ben bitmedi.
Yok video çekiyor o yüzden.
Siz kaç dakika çekiyorsunuz bunu?
Hı.
On dakika mı? İyi hadi.
Şimdi sonra konuşuruz.
YouTube.
Bunun konuşma şimdi.
Yok.
Çekim yaparken.
Hı hı.
YouTube öyle, öyle şey kullanıyorum. Benim YouTube, benimkinde yok galiba da.
Valla.
Var mı?
Herkes oluyor normalde.
Ondan değil.
Ben çoğunlukla WhatsApp'a bakıyorum. Instagram'a bakıyorum.
Hmm.
O YouTube alıştı sen çok bakarsın.
Ha.
Bir alışsan bağımlı oluyorsan.
Çok bakacak şeyler var. Sadece ben değilim yani. Herkes var.
Yok, onun alakası değil. Bakmaya başlayınca merak ediyorsun her gün orada neye gidiyor diye.
Aha. Takip ediyorsun yani o kişileri.
İyi.
Bugün ne yaptılar diye Fatmacığım.
Sen şimdi ondan sonra benim telefonumu ya da kendi telefonu Sevcan diye ara. Fatma ablam geldi, çay içmeye geldi. O da gelsin.
Tabii canım olsun.
He.
Yerleşti en sonuçta buraya değil mi?
Aha, burada
İyi, boş ver. Öteye böyle konuşmaktan sonra.
kocası burada çalışıyor mecbur.
Kim Fatma?
En iyisi. Sözden
Sevcan de.
Ha.
en iyisi yapıyor.
Hı hı.
Öte böyle olur.
Çok oldu ta geleli Fatma. Kaç sene oldu?
Ya bunu kapatıyorum.
Ha Şeng İstanbul'da değil mi?
Aha.
Ya niye böyle?
Onlar da geleceğiz diyorlar. Kocası duramıyormuş orada artık. Buraya gelesi varmış.
Hmm.
Malzemenin kokusunu alayım.
Yok yok. Neyse şimdi az kaçar.
O da onu düşünüyor bize.
Baba Fatma şunu yemiyorsa hiç şey yapma.
Olsun.
Çorbayı.
Fark etmez.
Arasına
Hamburger çok önemli.
Çok değil.
Çok mu?
Ben çok et yemiyorum. Para dokunuyor.
Esasında ya. Ne yapıyor Fatma?
Sen de mi bir şey çıktı?
Dokunuyor.
Kolesterol, kolesterol yoksa?
Değil.
Hı.
Hadi.
Fatura başını böyle şey. Kan
Anladım.
Hadi diyorum ondan değil.
şişlik yapıyor şey oluyor.
Koladan.
Ha.
Hı hı.
Ya, anladım.
Biliyorsun.
Benim çok.
Ne çok Fatma var.
İşte bayramda var iki üç tane, iki üç tane çıktı bu sefer de yeni kaçırmadım.
Allah Allah.
Evet, hasta oluyor bazı insan.
Hı hı. Hasta yapıyor. Böyle alırsın, yiyorsun, dokunma.
Ha. Allah kabul etsin, benim de vardı bir tane.
Ha, Allah razı olsun.
İki seneden beri var Fatma'nın.
Evet. Allah.
İki seneden beri kesiyordu işte. Allah devamını versin.
Allah'ım kabul etsin. Amin. Amin.
Amin amin.
İnşallah hepimizi ya.
Seneye dedim Emre sen kesersin. Anneme sağ erken de siz daha hiç kesmediniz. Bir bir kesersin.
Hmm.
Bakarsın iki, bakarsın iki yıl birden iki, iki paya girersin belki de.
Ha, benim de karnım aç.
Hmm.
Yok.
Kaç dakika oldu? Kaç dakika? Kaç tane yapmış o konserveyi?
Hadi.
Al.
on iki dakika, on iki tane yapmış. <laughs>
Ama bugünlük de böyleydi arkadaşlar.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Beraber oturma yaptık. Güzel oldu. Güzel bir günümüz geçti. Fatma ablam vardı. İyiydi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.